Suriyeliler para için ülkelerine dönmüyor, Suriyeliler devletten maaş alıyor, Suriyeliler bedava yaşıyor ifadeleriyle durmaksızın hedef gösterilen Suriyeliler hakkındaki gerçekleri anlatalım.
Suriye'de artık savaş var mı?
Yok.
Problem var mı?
Bitti Allah'a şükür.
Güzel.
Güzel, her şey güzel.
Türkiye'dekiler gelsin mi?
Gelsinler, ne yapacaklar abi, burası daha güzel.
Niye gelmiyor onlar?
Onlar ama parayı gördüler ya, parayı bırakmıyorlar abi.
Ha.
Suriyeliler devletten maaş alıyor iddiasından başlayalım. Sosyal uyum yardımı geçici barınma merkezleri dışında ikamet eden, muhtaçlık ve demografi kriterlerinden en az birine uyma şartını sağlayan, uluslararası koruma veya geçici koruma altındaki yabancılara verilen ekonomik bir yardım. Yardımın miktarı kişi başına aylık 230 lira ve Avrupa Birliği Sivil Koruma ve İnsani Yardım Ofisi tarafından finanse ediliyor. Bunun da ekranda gördüğünüz gibi bazı şartları var. Parayı gördüler diyen zat, umarım bunu kastetmiyordu. Suriyeliler bedava yaşıyor yalanına gelelim. İSİG Meclisi'nin 2022'de yayınlanan raporuna göre %51'i Suriyeli olmak üzere son 10 yılda en az 828 mülteci işçi iş kazalarında hayatını kaybetti. Bunlar kayda alınabilen rakamlar ve kesin rakamların açıklanandan çok daha yüksek olduğu bilinen bir gerçek. Çünkü iş kazalarında hayatını kaybeden mülteci işçi sayısı örtbas ediliyor. Suriyeliler devletten maaş alıp bedava yaşıyor ise neden sigortası olmayan zor işlerde çalışıyor? Neden en ağır işlerde çalışmayı kabul ediyor? Suriyeliler para için değil, Esed rejimi hala iktidarda olduğu için ülkelerine dönmüyor.